Merhaba arkadaşlar. Peterek meydandayız ve burada daha önce tarım arazileri için kullanılan betondan yapılmış kanallar şu an demirleri için iş makineleri tarafından sökülüyor. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle altımızdan da Çoruh son son heybetiyle akmaya devam ediyor. Buralarda aylar sonra baraj sularıyla kaplanmış olacak. Şöyle çarşıyı da göstereyim. Binalar da artık tabi yavaştan yıkılmaya başladı. Bu strese dayanamadılar herhalde. Burası daha önce köy kahvesiydi. Şöyle alt taraf, o mavi görünen yer köy kalesiydi. Pardon, köy kahvesiydi. Fakat artık tamamen harap olmuş bir vaziyette. Yine şöyle eski dükkanlar karşımızda. Yine böyle yukarı doğru bakacak olursak eski binalar, ahşap ve topraktan yapılma. Arkada da yine cami gözümüze çarpıyor. Ve karşıda da iş makinaları sulama kanallarını sökmeye devam ediyorlar.